Önce ses gelmemiş. Delireceğim. Az önce ses gelmedi. Gir şuna. Oh, sonunda sesi duyuyorsunuz ya. Ha, Granny 5 Impossible oynamıyoruz. Normal oynuyoruz aga. Slenderman da açık. Show introyu göster de. Direkt kork. Show intro. Neyse. Abi ben korkuyorum ki bunun seslerinden. Introyu ver. Introyu ver. Introyu ver. Introyu ver. Introyu ver. FPS niye bu kadar kötü? Zaten kameranın FPS'i orta. Bak. Bu video çekilmez ki ya. Neyse 3 saniye çekeceğim bu videoyu. Granny bekleyin benden. Böyle. Niye yatağa girme yok? Yatağa girme yok. Kapatıyorum kaydı arkadaşlar, ben korkuyorum valla. Oynayamam. Çok zor. Çok ses var. Granny 1 çekerim ben sonra.